Neredeler Beşer, görebiliyor musun?
Yok abim, sen görebiliyor musun?
Görmüyorum, hep çiftler var burada. Hiç tek insan yok. Görsem sana sorar mıyım geri zekalı? Burası boş galiba. Gel şöyle oturalım gel. Nerede bunlar?
Belki de tuvalete gitmiş olabilirler abi.
Doğru söylüyorsun. O zaman bekleriz. İlla ki dönecekler değil mi?
İlla ki abi.
Bu ne lan, cam silme?
Hoş geldiniz. Bir şey alır mısınız?
Zopa var mı birader, zopa?
Zopa?
Şaka şaka ya. Sen bize iki tane martini getirsene. Siyah zeytinli olsun.
Martnesi?
İni ini.
Vay sosyetik, nereden biliyorsun lan sen bu Martini Martini Martini'nin inisini?
Bildiğimden değil abi. Bir filmde görmüştüm de oradan aklıma geldi.
Pis herif, akşama kadar televizyon seyrediyorsun değil mi? Yazık değil mi lan o enerjiye?
E ne yapsaydım? Örgü mü örseydim abi?
Yanlış.
Buyurun. Martini Alaturka.
Arkadaşla beraber mi içeceğiz?
Yok.
Bu ne oğlum? İnsan bir kaseyle zeytin getirirdi. Bir tane konur mu?
Hadi duydun sen abimi. Hadi çabuk git zeytin getir gel. Hadi. Hadi. Koş.
Bana bak, bunlar tuvalete düştü galiba. Sorsam mı acaba şunlardan birisine? Ahsen'le Ayben'i tanıyor musunuz? Oğlum bunlar ne bakıyorlar lan bize kıl kıl?
Bu ne ki abi, eğer senin aklına uysaydık, mayoyla buraya gelseydik o zaman sen görecektin ilgiyi.
Yavrum ben burayı bir havuz sistemi falan zannettim. Ne bileyim havuzun içinde bar olacağını.
Keşke bunları takmasaydık abi ya.
Yok ya. Kızları kurtarmaya çalışırken havuza düşersek ne olacak? Sen yüzme biliyor musun?
Yok.
Aramızda kalsın, ben de bilmiyorum birader.
O zaman iyi ki takmışız.
O zaman iyi ki takmışız, doğru söylüyorsun. Şerefe. Ulan şuraya bak ya, mis gibi havuz duruyor. Kimse havuza girmiyor arkadaş. Ben de bunu anlamıyorum ya.
Belki bunlar da yüzme bilmiyordur.
Al benden de o kadar. Ah. O ne lan?
Ne ne abi?
Şuradaki. Kız! Benim gözüm ne görüyor şurada? Nilüfer yaprağının yanına bak. Lan Ayben, Ahsen!
Baba! Baba ne yapıyorsun burada?
Ne yapıyorsunuz lan? Petrol mü arıyorsunuz? Bu tarafa gel. Bak babanın lafı... Ulan beni bu yaşta havuza sokmayın. Bak insanlar var, bize bakıyorlar. Çık kız, çık. Kayıp balık Nemo, çık.
Abi kurbanın olayım, denizden takip etmeyi düşünmüyoruz değil mi inşallah?
Düşünüyoruz Beşerciğim. Onlar benim kızlarım, anlatabiliyor muyum? Gelin lan buraya. Gelin. Kızım babanız yüzme bilmiyor, bu yaşta sokmayın oraya.
Ne yapıyorsunuz?
Kızım insan olun, insan, bak millet bakıyor bize.
Ya hadi çıkın ya, biz yüzme bilmiyoruz zaten, hadi çıkın çıkın.
Beşerciğim önce kadınlar ve çocuklar, sen benden ufaksın.
Ben muskamı çıkarayım mı abi?
Çıkar çıkar, ıslanmasın.
Atlayacak mı bunlar? Evet.
Dur Yaşar.
Allah! Geldi!
Abi sen niye atlamıyorsun?
Beşerciğim daha iki var, bir var. İki bir. Yavrum yüzme bilmiyorum, Allah belanızı vermesin. Gelin lan. Lan donum yok yedekte. Gel.
Gel buraya gel gel. Gel. Ben, abi ben dalıyorum.
Gel. Bak ayaklarım yere değmiyor, gel. Ayaklarım yere değmiyor, gel diyorum bak.